Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız.
Derinle kanalındasınız. Cips kola kilit anahtarı bende. Cips kola kilit anahtarı
Hepiniz hoş geldiniz. Cips kola, cips kola devamı söyle.
Kilit anahtarı bende. Açam, açmadan Derin.
Cips kola kilit anahtarı bende. Bunu açıkla bana Yaren.
Cips kola kilit anahtarı bende. Arkadaşlar şu şekilde yapılmıştır. Ee, birkaç ar- arkadaş grubu bir masaya oturmuş. Cips, kola, ellerinde cipsle kola vardır. Sonra bir anda arkadaş diyor ki cips, kola, kilit yapıyor.
Tamam.
Aynı anda söyledikleri bir şey.
Hmm.
Sonra onun anısı da cips, kola, kilit diye yayılıyor. Bu gerçek değil.
Tamam, anladık. Evet arkadaşlar, siz de anladıysanız like atın.
Like atın. Anlamadıysanız yorum atın.
A- anladıysanız like atın, anlamadıysanız yorum atın. Evet, bizleri öksürük çabası veriyor arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Deroş'um neredesin Deroş'um?
Hiçbir şey anlamadıysanız abone olun.
Hiçbir şey anlamadıysanız abone olun. Evet, bu güzeldi.
Aynen.
Anladıysanız like atın, anlamadıysanız yorum.
Hiçbir şey anlamadıysanız abone olun.
Hiçbir şey anlamadıysanız abone olun. Bakın size bir şey yapmak için bir sürü bahane değil mi? Bir sürü sebep.
Evet.
Evet, biz şimdi ne yapıyoruz? Ormandayız.
Piknikteyiz.
Çekirdek çiğniyoruz.
Ne yapıyoruz? Hayır, videoda ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yerde lav var oynuyoruz. Hazır mısınız? Hazırsak başlıyorum hadi. Şimdi kızlar geziyorlar. Hazır mısınız? Başlasam mı? Çok uzak kalmayın ya birbirinize. Yerde lav var. Bir, iki, üç, <laughs> dört, beş. Hepiniz çıktınız mı? Evet, herkes çıktı arkadaşlar. Hadi şöyle takılın bakalım biraz. Şöyle temiz oksijen, bol bol oksijen. Al bakalım İnci, bol bol oksijen. <laughs> Ya neden koşuyorsun İnci? Hayır, koşun demedim. Şöyle gezin dedim. Oksijen. Temiz hava. Alıyoruz. Veriyoruz. Alıyoruz.
Dört tane.
Veriyoruz. Evet, bir dahaki dört saniye ama ne zaman desem. Aa, kediciye bakın, çok güzel.
Aynen, kedicik var orada.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Ya siz zaten taşın önünde neden duruyorsunuz?
Aynen.
Derin, sen çok kurnazsın Derin.
Çok
Biraz bu taraflara gidin. Biraz bu taraflara.
Ben yerimden memnunum.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört.
Derin çıkamazsın.
<laughs> Çünkü <laughs> dengesini sağlayamıyor.
Derinin bir canı kaldı arkadaşlar.
Derin, bir canın kaldı.
İki can var. İki can var.
Bir canın kaldı, tamam mı? E gezinsene hadi.
Evet.
Şimdi üçünüz bir araya gelin. Size bir bilmece soracağım. Komik bir şey soracağım.
Evet, soracağım.
Dero, vallahi soracağım. Dero sen de gel.
Bilen iki puan, bir puan al.
Hayır ya.
Tamam. Bilen bir bir canı kazansın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ben kazanamayacağım.
<laughs> Tamam. Bir adamın on altı tane canı varmış.
Tamam.
Tamam mı? Ama bu adama bir araba çarpmış ama adam ölmüş. Neden?
Ölmüş mü?
Evet.
Ha, dört. Çünkü araba dört çarpı dörtmüş.
Evet. <laughs> Kazandı bir can.
Biliyor ki bunu.
Ben onun bildiğini bilmiyordum. Ben Derin'in yengesinden duymuştum. Sen nereden öğrendin? <laughs> Benim haberim yok. Benim ondan haberim yok. Bana Derin'in kuzeni Deniz söylemişti. Yani yengesiyle konuşurken onlar söylemişti. Demek ki Derin'e de söylemişler. <laughs> Ne hadi?
Hadi. Hadi. Sen bilirsin.
Derin taşın önünde duruyor. Siz taşın önünde duruyorsunuz arkadaşlar. Böyle olmaz ki.
Ben de taşın önünde duruyorum.
Gezin. Gezin.
Ben de taşın önünde duruyorum.
Bir dakika arkadaş.
Antik yaren.
Attı. Vurdu. Gol oldu arkadaşlar. Dedi ki yanıma geldi. Ben de bir taşın önünde duruyorum dedi.
Taş gibi taş.
Yeah! Yiyeceğim seni.
Sünger gibi mi? Yerin orada duruyor. Yerin orada duruyor.
Aa. Evet.
Aa.
Derin orada Aslı teyzesinin yanında çekirdek çitliyor.
Ne zaman yiyeceksin artık?
Sana hesap mı vereceğim İnci? Canım ne zaman isterse o zaman derim İnci.
<laughs> Ama söyle artık.
Yerde lav var. Bir, iki, üç. İnci kaybettin. Hayır. Üçüncü turdayız. Üçüncü tur üç saniye. Burada anlattık ya.
İnci söyledik hayır.
Burada anlattık. Ne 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 ne. Sen misin hadi dediyen? Sen <laughs> Sen misin beni acele ettiren ya? Acele işe şeytan karışırmış.
Neyse. Neyse.
Hı, yerde lav var. Bir, iki. Bitti. Herkes çıktı.
Derin de eğlendi.
Çıktılar hepsi.
Aa.
Evet, hepsi de çıktılar. İnci buraya çıktı. Derin de oraya çıktı. Derin, Aslı teyzen mi koruyor seni orada anneciğim? <laughs> Hadi.
Size bu arada söylesem daha iyi.
İn oradan Derin. İn oradan Derin. Hazır mısın?
Bak.
Yerde lav var. İlk çıkan kazanır. İnci çıktı. İlk İnci çıktı.
İki, iki var.
Aa, iki yapmadım. Pardon, baştan. Ben iki yaptım zannettim.
İşte sayılmıyor.
Tamam.
İki yaptın az önce.
İki birde iki.
İki şimdi yaptım, bitti o. Aa İnci, aa derin.
Hayır, şimdi ikiden başlıyorum. İkiyi yapmadım. Az önce üçü yaptım. Sonra ikiyi yaptım. Evet, bu doğruydu Yaren.
Ben iki yapmadım.
Yaptım ya, sen buraya çıktın.
Yemin et.
Evet. Neyse, bu son turu tekrar yapıyorum. İlk çıkan kazanacak.
İki mi? Bir mi?
Bir. <laughs> Yerde lav var, ilk çıkan kazanır. İlk Derin çıktı. Va- Vallahi video var.
Nasıl? Şöyle yap.
Derin çıktı ilk. İlk Derin çıktı. Sen de önündesin. <laughs> Bak, sen bir şeylere itiraz ettikçe başına bir şeyler geliyor. İtiraz etme. <laughs> Evet.
Ben kamera kayıtlarına inanmıyorum.
Tamam, kamera kayıtlarına bakacağız arkadaşlar biz.
Tamam. Derinle ikimiz kazandık, İnci eğlendi. <laughs>
O zaman ikiniz bir daha oynuyorsunuz.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi e, videonun video kaydına baktık.
Derin burada dur.
İkisi aynı anda zıplamışlar.
Bir şey diyeceğim mi? Benim bir canım var.
No.
İnci o canını da aldın ya az önce.
Evet.
Şu an bitti bu canın.
Derine ikimiz aynı anda çıktık.
Evet. Şu an İnci e, Derinle Yaren kaldı.
Gel lan.
Tek.
Buradayız.
Evet, ikiniz de aynı yerdesiniz Deroş'um.
Derin gel.
Hazır mısınız?
Ben ağlıyor yok kızın oyunculuk tanıma.
<laughs> Kızım öncelik tanımayacağım. İlk çıkan kazanacak, tamam mı? Yerde lav var, ilk çıkan kazanır. Yaren çıktı.
Yes, yes, yes.
Yaren çıktı. Yaren burada taş var, taşın üstüne çıktı.
İki canlı bitirdim.
Oy, annesinin bebeği, kıyamam. Evet. Oy.
Arkadaşlar iki, iki canla ben kazandım. Ben dedim size yerde lav var oynamayalım diye.
Ben üç canla kazandım.
İnci gel buraya.
Üç mü?
Hadi şimdi öylesine söyleyeceğim. Yerde lav var. Bir, iki, üç. <laughs> Ya bir saniye, bunu nasıl sayayım ben? Çok yerde duran bir taş ama.
Yaren de çıkabilir.
Yüksekliği.
Evet bu sayılıyor, taş sayılır dedik.
Tamam, atlayın. Atlayın. Şu taşlardan biraz...
Şimdi on saniye olsun ve en değişik çıkan. En değişik yarış.
Okey. on çok ama yine beş yapalım.
Ama beş saniyeyi yine atıyorum buraya falan gitmek için.
Tamam. Yerde lav var ilk. <laughs> on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Bir saniye, en değişik dediğin yer orası mı? <laughs> İnci'ye bakın arkadaşlar nereye çıkmış.
Derine bak.
Derini göstereyim. Deroş'um el salla.
Derin benden kopya çekme.
<laughs> Yerde lav yok. Şu an yerde hiçbir şey yok.
Ne kadar güzel bir haber.
Değil mi? Çok tatlı. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört. <laughs>
Aa böcek.
Yaren, Yaren. Kocaman bir böcek ge- geziyor kafanın üstünde. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Haydi.
Atlayın.
En.
Bence hepiniz aynı yerde toplanın. Toplanın, toplanın.
Gelin hatta böyle yapalım.
Toplaşın, toplaşın, toplaşın. Ee, ilk çıkan kazanacak ve videoyu bitireceğim, tamam mı? Yerde bitir, cümlem bitecek. Şu taştan bir uzak durun. Herkes şu taştan bir uzak durun.
O taş yok tamam.
Herkes şurada bir toplansın.
Taşlar yok, taşlar yok.
Tamam.
Herkes şurada bir toplansın.
Anne bak söylüyorum, taş yok.
Tamam, taş yok.
Tamam gelin.
Gerçekten yüksek istiyorum. Bu, bu taşları istemiyorum, tamam mı?
Tutmayın. Kimse dokunmasın.
Kimse kimseye dokunmasın.
Böyle.
Cümlem bitecek. Siz koşacaksınız. Yerden ama ilk çıkan kazanır. Yaren. <laughs> Annene sarılır gibi ağaca sarıldın ya. Ben kendine böyle sarılmamışımdır ya.
Anne.
Bir daha göstersene.
Yok daha güzel.
Bir daha göstersene, ağaca da sarıldın. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya bol bol like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın.
Ben kazandım.
Bu kızlar beni kovalıyor. <laughs> Tamam tamam.
Yaren.
Evet gördüğünüz gibi.
<laughs> Telefonumu ele geçirildi arkadaşlar. Hoşçakalın.